Sebebi ziyaretimiz malumdur.
Hele bir soluklan. Dostlar meclisindesin.
Bellidir dostlar meclisinde olduğumuz. O sebepten olsa gerek, kadı olduğumu bildiğiniz halde adaletimize itiraz edersin.
Haşa Kadı Efendi. İtirazımız adalete değil, verilen hükmedir.
Bunlar devlet işidir Şeyh Efendi. Karışmayasınız.
Hüküm başka şey, kadı başka şey, adalet başka şey olsa gerektir. Hükme itiraz nasıl adalete itiraz olur Kadı Efendi? Kadının kim olduğunu bilsem ne, bilmesem ne?
Buraya tartışmaya gelmedim. Sizden naçizane ricam, hükmümün yanlış olduğuna dair ahilere verdiğiniz beyanın değiştirilmesidir.
O kolaydır. Biz beyanımızı değiştirdik diye hakikat de değişecekse değiştiriveririz, olur biter.